Merhaba, Dönüşen Kadın'da bu haftanın kitabı Dört Anlaşma. Don Miguel Ruiz'in bir kitabı ve Kural Dışı Yayıncılık'tan çıkmış bir kitap. Kural Dışı Yayıncılık, insanın kendisini tanıması ve bu konuyla ilgili neler yapabileceğine dair çok iyi kitaplar basıyor. Ben çok seviyorum Kural Dışı Yayıncılığı. Bu kitapta bize yol gösterebilecek gerçek bir dönüşüm rehberi niteliğinde. Bunu okuyalı oldukça uzun bir zaman geçti. Belki bir buçuk, iki yıl olabilir. Şimdi size anlatmak için tekrar kitabı elime aldığımda ne kadar şahane bir kitap olduğunu tekrardan hissettim. Çok, gerçekten çok güzel bir kitap. Biz yetişkin haline gelirken çocukluğumuzdan itibaren çok farklı inanç sistemleriyle çeşitli anlaşmalar yapıyoruz diyor yazar. Bu benim hep size bahsettiğim ve çok inandığım bir şey. Kendimize ait olmayan yalan yanlış bir sürü inanç sistemiyle büyütülüyoruz. Ve biz çocuk olduğumuz için onları karşımıza alacak alternatif modelleri de üretemediğimiz için onları doğru kabul ederek kendi bilincimizi o şekilde işliyoruz. Ve ondan sonra onun yarattığı bir hapishane içerisinde yaşamaya devam ediyoruz. Kendimizden de uzaklaşıyoruz. Kendimize olan samimiyetimiz azalıyor ve aslında istemediğimiz işleri yaparken, istemediğimiz insanlarla birlikteyken sırf o önceki anlaşmalara ve önceki inanışlara uyum sağlayabilmek için olmadık bir hayat yaşıyoruz ve mutsuz oluyoruz. Cenneti bulmak için de ölmeyi bekliyoruz. Gayet basit ve gayet uygulanabilir dört anlaşmayla bu anlaşmaların kendi kendimizle yapabileceğimizi düşünebiliriz. Hayatımızı yeniden yapılandırmamızın mümkün olduğunu söylüyor yazar. Dönüşen Kadın'da benim en çok arzu ettiğim ve en çok üzerinde durduğum, başarmayı istediğim, bütün kadınların başarmasını istediğim en önemli konulardan bir tanesi. Hatta bütün insanların başarmasını istediğim en önemli, en e, hayati bulduğum konulardan bir tanesi. Bizim kendi yapılandırmadığımız ve mutsuz olduğumuz bir yaşantımız varsa bunu kendimizi kendimizle ele alarak en samimi tavrımızla yeniden yapılandırmamızın mümkün olabildiğini kavratmak. Mümkün olabildiğini ben kendi tecrübelerime dayanarak bunu hep söylüyorum, biliyorum. Elbette ki yine dönüşürken de önümüze bir sürü engel, sıkıntı, zorluk ya da bizim irademize sarsacak şeyler karşımıza çıkabilir. Ama bunlar da aslında dönüşüm için kullanılabilecek <clears throat> birer araç olabilirler. Öyle nasıl baktığımızla ilgili hikaye. Yani kurban psikolojisinden çıkıp kendi hayatımızı tekrardan yapılandırmaya iradi olarak karar verebilirsek, karar verirsek Dört Anlaşma bizim çok işimize yarayacak bir kitap. Peki ne diyor Dört Anlaşma? Dört tane maddeden oluşuyor adı üzerinde olduğu gibi. Bir tanesi kullandığın sözcükleri özenle seç. Dört Anlaşmanın ilk maddesi bu.
Çünkü bütün sözcükler bizim inanç sistemimizi yapılandırıyor. Ne kadar çok duyarsak bir şeyi o bizde artık inanç haline geliyor. Dolayısıyla kendi kendimizle konuşurken de ya da yakınımızdaki herkesle, sevgilimiz, eşimiz, çocuğumuz, arkadaşlarımız, kullandığımız sözcükler büyülü bir yol açarak o sözcükleri yerine getirmek üzere evreni işbirliğine davet ediyor. Dolayısıyla kullandığımız sözcükleri çok özenle seçmemiz gerekiyor. Yazar burada çok çarpıcı örnekler vermiş. Kendi çalıştığı kadınlardan bir tanesinin çocukken annesi şarkı söylerken sinirli bir anında kapa o çeneni, ne kadar çirkin sesin var dediğini hatırlıyor ve kız yirmili yaşlarının sonuna kadar asla şarkı söylemiyor. Bir daha bir kere daha bile şarkı söylemiyor. Bu annesinin o anda kullandığı sözcükleri yanlış seçmesinin bir sonucu olarak kızın hayatına yer etmiş bir durum. Ama biz kendi kendimize konuşurken de bunu yapabiliyoruz. İşte ne kadar beceriksizim, ne kadar çirkinim gibi kendi kendimize kullandığımız sözcükler de onu gerçekleştirmeye doğru evrenle işbirliği yapıyor. Dolayısıyla her kullandığımız sözü, sözcüğü çok dikkatli seçmemiz gerekiyor. Dört anlaşmanın ikincisi hiçbir şey kişisel algılamamak. Hiçbir şey kişisel algılama. Ee, bize söylenen her şey söyleyen kişinin dünyasını yansıtan bir çerçevedir diyor yazar. Eğer siz onun içine girerseniz, onun perspektifinden bakarsanız siz de aslında yine en başta söylediğimiz gibi kendinize ait olmayan bir inanç sisteminden kendinizi yargılarken bulabilirsiniz kendinizi. Dolayısıyla hem yargıcınız hem de o yargıladığınız kişinin kurbanı olarak hayatınıza devam edebilme gibi olumsuz bir yaşamı deneyimleyebilirsiniz diyor. Dolayısıyla size söylenen herhangi bir şey iyi de olmak koşuluyla kişisel algılamamanız gerektiği, bu duruma kendi perspektifinizden ve kendi yaklaşımınızla bakmanız gerektiği üzerinde duruyor yazar. Dört anlaşmanın üçüncüsü varsayımda bulunma. Ne olursa olsun size ne söylenirse söylensin, onunla ilgili aslında gerçek olup olmadığını bilmediğiniz bir varsayımda bulunmanızın sizin yolunuza çok büyük engeller koyabileceğini söylüyor yazar. Çünkü aslında ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ya doğru soruları sorarak o varsayımları gerçekliğini su yüzüne çıkartabilirsiniz ya da varsayımda bulunmamanız gerekir. Çünkü eğer gerçekleri sorma kapasitesi ya da cesaretine sahip değilsek kendi kendimize boşlukları doldurma eğilimine giriyoruz. Bu da yine bizim kendimizi önceden tanımladığımız kurban ya da yargıç psikolojisine uygun şekilde belirebildiği için bizi engelleyen bir şey haline geliyor.
Gerçeklerle yüzleşmek için doğru soruları soracağız ya da varsayımda bulunmayacağız. Çünkü bilemeyiz neyin ne olduğunu. Ve bulunduğumuz varsayımlarda bizi negatif e, yönde etkileyebilir. Hayatımızı cehenneme çevirebilir. Dört anlaşmanın sonuncusu ise daima yapabildiğinin en iyisini yap. Bu da bizi daha sonra kendi kendimizi suçlamaktan ya da yargılamaktan ya da kurban psikolojisine girmekten alıkoyacak bir şey. Her koşulda yapabildiğimizin en iyisini, ne daha fazlasını ne de daha azını yapabildiğimizde bu bizim kendi ruhsal bütünlüğümüzü ve ruhsal sağlığımızı koruyacak çok muhteşem bir araç. O zaman kendi kendimize diyebiliriz ki sonucu ne olursa olsun ben elimden geleni yaptım. Dört anlaşma çok ciddi, çok kuvvetli bir dönüşüm aracı olabilir. Kitabın sonlarına doğru Tolteklerin, zaten bütün bu anlaşmaların hepsinin kaynağı da Toltekler. Toltekler Meksika'nın güneyinde yaşayan bilge erkekler ve bilge kadınlar diye yazmış yazar başında. Öyle ifade etmesi de benim ayrıca çok hoşuma gitti. Dört anlaşma bizim için hem farkındalık, hem dönüşüm, hem de niyette ustalaşmamızı sağlayabilecek güçte şahane bir kitap. Dili çok anlaşılır, akıcı, zaten kalın bir kitap değil. Çok kolay, birkaç saatte okuyabilirsiniz. Belki özümsemek için birkaç kere daha okumak isteyebilirsiniz. Dönüşüme çok yardımcı olabilecek şahane bir kitap öneriyorum.